Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sınav öncesi lise matematik için verilmiş olan örnek soruları çözeceğiz. Birinci soru. Diferansiyel denkleminin genel çözümü aşağıdakilerden hangisidir? Önce ne yapıyorduk arkadaşlar? Karakteristik denklemimizi yazıyorduk. Karakteristik denklemimiz y eşittir e üzeri rx. Bunun birinci ve ikinci türevini alıyorum. Niçin? Çünkü denklemimizde birinci ve ikinci türevler var. Birinci türev r çarpı e üzeri rx, ikinci türev ise r kare çarpı e üzeri rx. Bunları denklemde yerine yazarsam eğer e üzeri rx parantezinde r kare artı üç r elde ederim. Şimdi e üzeri rx'in e, sıfıra eşit olması mümkün değil. Dolayısıyla ben diğer kısmın sıfıra eşit olmasıyla ilgileneceğim. Buradan da kökleri r eşittir sıfır ve r eşittir eksi üç bulurum. Bundan sonra artık genel çözümü yazabilirim. Y eşittir c bir çarpı e üzeri sıfır x, buradaki sıfır, artı c iki çarpı e üzeri eksi üç x. Bu da neye eşit olacaktır? c bir artı c iki çarpı e üzeri eksi üç x'e. Bu da benim genel çözümüm olacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla cevabım E şıkkı olacak. İkinci sorumuza bakalım. İki katlı integralin değeri kaçtır? Şimdi bu soruyu çözerken arkadaşlar sınırlar üzerinden gideceğim. Yani bu sınırlar nedir? Y eşittir dört eksi x, y eşittir karekök içinde on altı eksi x kare, x eşittir sıfır, x eşittir dört. Bu sınırlara göre şeklimi çizeceğim. Dolayısıyla sınırları yazıyorum. Y eşittir dört eksi x'ten y kare eşittir on altı eksi x kare. Bu da nedir? Y kare artı x kare eşittir on altı. Diğer sınırlar ise y eşit, x eşittir sıfırdan x eşittir dörde. Şeklimi çizersem arkadaşlar aynen bu böyle bir şekil olacaktır. Y kare artı x kare eşittir on altı, merkezi sıfıra sıfır olan ve yarıçapı dört birim olan bir çemberdir. X artı y eşittir dört şu doğrudur. Ee, x'e göre sınırlar x eşittir sıfırdan x eşittir dörde ise yine şu alanı ifade edeceğinden bu integralin ifade ettiği alan A ile göstermiş olduğumuz kahverengi alandır arkadaşlar. Şimdi bu alanı artık biz bulabiliriz. Niçin? Çünkü yarıçapı biliyoruz çemberin yarıçapını ve başlangıç merkezi belli. Onun dışında arkadaşlar doğrunun kestiği alanlar belli. Yani bizim yapmamız gereken çemberin alanından, çemberin alanının dörtte birinden şu üçgenin alanını çıkartırsak A bize kalan alan olacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar ben alanın dört pi eksi sekiz bulurum. Bunu nasıl buluyorum? R, R kare yani on altı pi bölü dört, dört pi oluyor. Eksi dört çarpı dört bölü ikiden o da sekiz. Dolayısıyla A alanı dört pi eksi sekiz olur. Zaten bu integralin ifade ettiği de şu alan olduğu için dört pi eksi sekiz bizim cevabımız olacaktır. Onu da A şıkkında görüyoruz. <clears throat> Üçüncü soru. Bir öğretmen öğrencilerine bir noktada türevlenebilen bir fonksiyonun o noktada sürekli olduğunu belirtmiştir. Buna, buna örnek olarak da f r'den eksi bir bir kapalı aralığına olmak üzere fx eşittir sin x fonksiyonunun x eşittir pi bölü iki noktasında türevli ve sürekli olduğunu göstermiştir. Bir öğrenci bu önermenin karşıtının da doğru olduğunu, fx eşittir sin x fonksiyonunun x eşittir sıfır noktasında sürekli olduğunu ve dolayısıyla bu noktada türevlenebildiğini ifade etmiştir. Buna göre öğrencide oluşan bu kavram yanılgısını gidermek için öğretmenin aşağıdakilerden hangisini yapması gerekir? Şimdi arkadaşlar, öğretmenin ifade ettiği bir noktada türevlenebilen bir fonksiyonun o noktada sürekli olduğu. Fakat tersi doğru değildir bunun. Yani tüm sürekli noktalarda fonksiyon türevlenebilmesi şart değildir. Yani türev, e, sürekli bir noktada fonksiyon türevlenebilir ama her zaman bu geçerli olmak zorunda değil. Dolayısıyla e, öğretmen öğrencinin verdiği örnek gibi olmayan bir örnek. Yani ters bir örnek vermeli. Nasıl bir örnek verecek? Süreklenebilen fakat türevlenemeyen bir örnek verirse öğrenci durumu anlayacaktır. Yani öğrenci bir noktada sürekli olan ancak o noktada türevlenebilir olmayan bir örnek vermeli arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacaktır.